Evet efendim, kişisel gelişim uzmanımız Ayşe Parlar hanımefendi daha önce de konuğumuz oldu. O zaman da parlıyordunuz, bugün de parlıyorsunuz.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Bizi aydınlatın bilgilerinizle efendim.
Aynı şekilde, aynı şekilde sizden de o enerjiyi çok güzel alıyoruz.
<laughs>
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun. Bugün iş görüşmeleri hakkında biraz bizi aydınlatacaksınız. İş görüşmeleri hakikaten kritiktir. Yani o ilk e, karşı karşıya gelme anı, insan kendi gibi mi olsun, kendi gibi olmasın mı, ne olsun ne olmasın, bir heyecandan bir gece uyuyamaz filan.
Evet.
Şimdi siz e, iş görüşmelerinde başarılı olmanın sırrını bize biraz böyle madde madde herhalde anlatmaya çalışacaksınız.
Evet, evet.
Buyurun efendim.
İnşallah. Ee, şöyle söyleyeyim, iş görüşmeleri tabii ki bizim hayatımızın bir dönüm noktası olduğu için herkes için çok önemli. Ee, iş görüşmelerine giderken sizin de belirttiğiniz gibi doğal olmak çok önemli. Tabii ki bunun yanında heyecan da oluyor herkeste.
Hı hı.
Fakat bu heyecan olmalı bence. Çünkü İ K uzmanları heyecanın belirtisinin o işi ne kadar çok istediğimizin göstergesi olarak algılıyorlar.
Hmm. Önemli.
Evet, tabii ki her şeyin azı karar, çoğu zarar, e, olduğu gibi.
Doğru, doğru. Doğru. Aslında şöyle bir profil gelse karşımıza, valla olsa da olur, olmasa da olur.
Hı hı. Evet.
Onu da yaparım, bunu da yaparım.
Evet. Hı hı.
Her şeyi yaparımla işi alamayız herhalde, değil mi?
Evet, evet. Ama kesinlikle, ama o heyecanın dozu çok önemli. Yani her şeyde olduğu gibi azı karar, çoğu zarar, e, noktasından çıkarak, e, heyecanımızı normal düzeyde tutabilirsek bu çok başarılı. Eğer fazla olursa heyecanımız, hazır konu açılmışken, e, bahsedeyim.
Hı hı.
E, görüşmeye girmeden önce salonda beklerken üç kere, dört kere alabildiğimiz kadar derin nefes alıp onu sağlıklı bir şekilde verebilirsek, e, bizim için, e, çok yeterli olacaktır.
Evet. Hı hı.
Birazcık kalsın heyecanımız.
Hı hı.
Karşımızdakine hissettirelim.
Kesinlikle. Hani bu şimdi biz sınavlara hazırlanıyoruz ya, programımızda da eğitim danışmanımız Aslı Nacar geliyor, anlatıyor.
Hı hı, hı hı. Evet.
Aman sınavlara hazırlanırken nefes alalım bir gün önceden falan. Şimdi tabii bunlar önemli kararlar. Yani insan e, düşünüyor, bundan sonraki belki de hayatımın işte on yirmi senesini emekliliğe kadar belki de geçireceğim iş, iş yeri gibi düşününce biraz bir titizleniyor, heyecanlanabiliyor.
Tabii. Hı hı. Hı hı. Tabii. Hı hı. Titizleniyor.
Bu noktada acaba haz, gerçekten hazır olmak, özgüven, e, yeterlilik ne kadar önemli?
Hı hı. Hı hı. Ee, özgüven tabii ki hepimiz ve her alanda hepimiz için çok önemli özgüven.
Mesleki yeterlilik.
Ee, tabii, e, özgüvenin fazlası da zarar.
Hı hı. Doğru.
Özgüvenin fazlası da zarar. Ben, e, bunun da ortasının bulunması gerektiğine inanıyorum. Aşırısı da bize zarar verebilir. O nedenle, e, özgüven temeli biliyorsunuz eğitim süreci boyunca farklı konularla bize, e, hepimize bir şekilde ailemizden de aldığımız eğitimle, e, bize yerleşen bir konu.
Hı hı.
E, tabii ki heyecan olacaktır. Bunu normal algılarlarsa eğer başvuran arkadaşlarımız iş görüşmelerinde çok daha rahat olacaklardır. Ya heyecanın göstergesi İ K tarafından istek olarak algılanırsa normal heyecanın, e, herhalde çok daha rahat gideceklerdir diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
İş görüşmesine ilk giderken tabii ki kılık kıyafet çok önemli. Bununla ilgili, e, küçük, e, isterseniz ipuçları vereyim.
Buyurun, buyurun, buyurun.
E, kılık kıyafet konusunda özellikle görüşmeye gideceğimiz kurumun, e, çalışanları ne giyiyorsa bu bize bir tiyo göstergesi olabilir.
Hı hı.
O çalışanların doğrultusunda, e, kıyafetlerimizi seçersek çok daha başarılı oluruz. Hani orada göze batmayız, bir şekilde çok daha uygun olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Böyle bir standart bir şey olmayabilir bu durumda. Kurumdan kuruma değişebilir bu, değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Tabii bizde böyle bir ön yargı vardır. İşte erkeklerde genelde, e, işte lacileri çekelim ya da siyah, e, takım elbise giyelim. İşte bayanlarda beyaz gömlek, e, ısrarla gibi. Böyle bir şey yok. E, bence o kurumun içinde çalışanlara uygun bir şekilde giyinirsek çok daha iyi olur diye düşünüyorum.
Hmm. Hı hı. O zaman şöyle bir şey yapmak e, medeni olur mu?
Buyurun.
E, açıp bir gün önceden e, giyim e, prensibiniz nedir öğrenebilir miyim? Ben de ona göre hazırlıklı geleyim demek uygun olabilir mi?
Bence onu, ııı, söylemeyelim.
Yani çünkü bilemeyebiliriz.
Eee, şöyle, onu öğrenmenin birçok yolu vardır.
Bilemeyebiliriz. Hı hı.
İnternete girdiğimizde o kurumun bütün ayrıntılarını görebiliriz.
Anladım.
O nedenle bunu yaparsak çok daha iyi olur diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu bizim hazırlığımız ve bu, ımm, ayrıntılı sorularla karşımızdaki insanları meşgul etmeyelim.
Etmeyelim. Hı hı, hı hı.
Etmeyelim, evet.
Peki bazen de şöyle yaklaşılır. E, e, belki mesleğinizle alakalı bir iş yerinde iş başvurusuna gitmiyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Öyle denk geldi, öyle denk geldi. O işe girmek istiyorsunuz.
Evet, tabii. Tabii.
Orada şey denebiliyor. İşte ben bu işte bir tam olarak bilmiyorum. Bu işin okulundan da mezun değilim ama öğrenebilirim mi?
Hı hı. Hı hı.
Bu doğru bir yaklaşım mı?
Bence, eee, aslında donanımı, eee, hiç olmadan oraya gitmek sakıncalı diye düşünüyorum ben.
Hı.
Eee, mutlaka o işle ilgili belki eğitim almadınız ama, eee, biliyorsunuz günümüzde, eee, kişisel gelişim eğitimleri artık çok profesyonel bir şekilde verilebiliyor. Eee, biraz önce, eee, arkadaşımızın paylaştığı gibi yarışmaya gidecek, aslında önce alaylı olarak işe başlamış ve daha sonra kendisini geliştirmiş.
Doğru. Hı hı.
Bu durumda, eee, çok güzel başarılar elde edebilmiş. Onun için, eee, bu insanların, eee, kendilerini ifade ederken, eee, gayet doğal, açık bir şekilde evet ben bunun belki akademik eğitimini almadım ama, eee, daha sonra edindiğim ve çalıştığım ortamlar sonucunda aldığım tecrübeler ve sertifikalarla, eee, size kendimi ispatlayabilirim
Evet.
Hı hı.
Uygun bir dille, doğal bir şekilde sunarsa bence çok daha uygun karşılanacaktır diye düşünüyorum.
Uygun bir dille. Hı hı. Hı hı. İşte kurduğumuz cümleler önemli, samimiyeti önemli cümlelerin, öyle değil mi?
Tabii. Kesinlikle, kesinlikle. Çok güzel söylediniz Pınar Hanım.
Ee, peki giyim kuşam dışında gittiğimiz şirketle ilgili başka ne tür bilgiler edinmeliyiz önceden ya da edinebiliriz?
Hı hı. Hı hı. Tabii. Şirketlerle ilgili biliyorsunuz artık hepimizin elinin altında internet var. İnternetle, eee, şirketin aslında kuruluş tarihini, emm, ekip olarak, eee, kaç kişi çalışıyor, bunu öğrenebiliriz. Şirketin vizyonunu aslında öğrenebiliriz.
Hı hı.
Neden? Çünkü bizim vizyonumuzla örtüşüyor mu? Bu çok önemli.
Doğru. Hı hı.
Eee, daha sonra da bu şirketin içerisinde acaba yapılan çalışmalarda, eee, bir başarı hikâyeleri var mı? Bizi heyecanlandıracak ya da görüşmemizde, mülakatta paylaşabileceğimiz bir şeyler var mı?
Hı. Hı hı.
Bu çok önemli bence.
Kesinlikle. Dolayısıyla şirketten bizim ne beklediğimiz, onların bizden ne bekleyebileceğine dair bir öngörümüz oluşabilir, öyle değil mi?
Hı hı. Evet, evet, evet. Tabii, tabii, tabii kesiştiğimiz noktalar olabilir.
Hı hı. Peki olumlu yönlerimizi, var olan olumlu yönlerimizi bazen o heyecana kapılıp, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Bazen uçup gider ya, ay bak şunu da söyleyecektim söyleyemedim <chuckles> dediğimiz zamanlarda olumlu yönlerimizi nasıl daha öne çıkarabiliriz?
Tabii. E, çok güzel. Bu soruyu sormanız çok iyi oldu. Çünkü, eee, bu tarz şikâyetler çok fazla geliyor ben arkadaşlarımla yaptığım çalışmalarda. Bunun için benim bir önerim olacak. İş görüşmesine gitmeden önce lütfen yanımızda da bir ajandamız olsun. O ajandamıza küçük notlarımızı alalım.
Hmm. Hmm.
Eee, ajandayla gitmek hem çok daha profesyonel bir, eee, görüntü sergileyecektir. Eee, biz açtığımızda ajandamızı takıldığımız noktaları oradan bakarak önemli olan samimiyet Pınar Hanım.
Evet, tabii.
Samimiyeti yakaladığımız takdirde rahatlıkla bakıp sorabiliriz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Hı hı. Peki e, bize sorulan soruları önceden tabii kontrol etme şansımız yok ya da bilme şansımız yok sorulacak soruları.
Tabii. Hı hı.
Biz ne tür sorular sorabiliriz şirkete, yetkililerine?
Evet. Eee, şöyle, eee, şirket yetkilileri haklı olarak önce onlar soracaktır soruları ve biz cevap, eee, verme noktasında, emm, en son aşamada evet siz işe kabul edildiniz.
Hı hı.
Çalışma s saatlerimizi sorabiliriz.
Hı.
Eee, ücretimizi sorabiliriz rahatlıkla. Eee, bunları paylaşabiliriz.
Hı hı.
Samimiyetle, uygun bir dille. Tabii işe alındığımız onaylandıktan sonra ya da, eee, bize evet artık sizinle çalışabiliriz tüyosu verildikten sonra bunları rahatlıkla sorma hakkımız var.
Hı hı. O aşamada acaba kariyer planlaması hakkında bir bilgi almak istemek doğru olur mu? Ya da yanlış olur mu?
Eee, şöyle, biraz önce söylediğimiz gibi yerinde ve zamanında sorulursa, eee, hiçbir sakıncası olmaz.
Hı hı. Ya işte o uygun dil önemli, öyle değil mi?
Uygun dil önemli. Yani, eee, inanın bu biliyorsunuz, ııı, birçok, ııı, doğaçlama konuşmalar gelişebilir o ortamda.
Hı.
Örneğin size, eee, bir ikramda bulunabilir o ortamda. İkram eğer formalite icabı yapıldıysa bunu biz hissederiz, değil mi?
Tabii, tabii.
Eee, teşekkür edip kabul etmemek en doğrusu.
İşte hissetmeyebiliriz. <chuckles> Hmm.
Formalite icabı ikram, e,
Ama bazen de özellikle bizim kültürümüzde aslında ikram kabul etmemek de ayıp olarak da karşılanabiliyor.
yok yok, formalite icabı. Eğer ikinci bir kez ne içersiniz tekrar, biliyorsunuz bizde vardır o e, Türk kültüründe.
Hmm. İkinci bir kez. Hı hı. Hı hı.
O zaman mutlaka e, söylemeliyiz içmemiz gereken şeyi ve bunun akabinde de e, bitirmeliyiz onu.
Hı hı.
Mutlaka bitirmeliyiz.
Hı hı. Uzatmayacağız orada. Hı hı.
Çayımızı içmeliyiz. Yani çay istediysek bitirmeden kalkmamalıyız.
Hatta. Peki yönetici pozisyonu için başvuruyorsak e, nelere dikkat etmeliyiz?
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet, yöneticilik pozisyonu için başvuruyorsak biliyorsunuz yöneticilikte liderlik çok önemli.
Bu daha farklı bir durum. Hı hı.
Herkes yönetici olabilir ama e, yönetici olanların liderlik özelliğini taşıması çok önemli. O nedenle ben hemen küçük bir parantez açacağım.
Buyurun.
Liderlik, e, liderlik iten değil çekendir. Bu kavramı çok severim ben.
Hmm. Liderlik nedir? Allah aşkına Ayşe Hanımcığım.
İten değil çekendir.
Başka?
Ee, bu...
Bilmeyen çok insan var.
<laughs> Evet, evet.
Liderliği güç, kontrolsüz güç zanneden var.
Liderlik iten değil çekendir. Burada sizin o güzel sorunuzun parantezin içine bir şey koymak istiyorum. Aslında liderlik ne biliyor musunuz? Liderlik çekendir. E, korku kültürüyle yetişmiş bir toplumdayız. E, bir kaşı havada olan insanlara saygı gösteriyoruz biz.
Evet, maalesef.
Saygı bu değil, bu gerçek saygı değil.
Hı hı.
O nedenle lider e, zorba olmamalı, lider iten olmamalı, lider çeken olmalı.
Hı hı.
O nedenle e, bunu yakalayabilirsek zaten verim yüzde yüz artacaktır.
Yüreklendiren. Aynen öyle. Yüreklendiren, kişiliğine saygı, emeğine saygı gösteren, öyle değil mi?
Yüreklendiren, evet, evet, evet.
Yaratıcılığına, yeteneğine saygı gösteren.
Kesinlikle, kesinlikle.
E zaten işte bu da özgüvenli liderden kaynaklanıyor, bunu yapabilme yeteneği.
Kesinlikle. E, korku kültürünü aşabilirsek eğer biz toplum olarak, hemen iş görüşmesiyle ilgili sormuştunuz liderliği.
Hı hı.
Eğer e, yönetici olarak ben işe başvurduysam liderlik özelliğimin e, bulunduğunu belirten geçmişteki işimden örnekler verebilirim.
Hı hı.
Ama yeni mezunsam okuldaki yaptığım sosyal faaliyetlerden örnek verebilirim.
Hmm, bu çok önemli değil mi? Bu değer katıyor artık özellikle.
Evet, evet. Tabii yeni mezunlarımıza hep derler ya, işte tecrübeniz var mı? Ee, ve bütün yeni mezunlar e, bana da gelirler şikayete. Hocam daha yeni mezun olduk, tecrübemiz yok. Bunu nasıl söyleyeceğiz?
Hı hı.
Lütfen okuldaki çalışmalarınızdan bahsedin, sosyal faaliyetlerinizden bahsedin. Bunları eğer vurgularsanız mutlaka sizi e, kayda değer bir şekilde değerlendirecekler e, cümlesini çok kullanırım.
Hı hı. Geçenlerde bir programımızda bunun sohbetini yapmıştık. Artık e, kayda değer, daha kıymetli görülen e, efendim kişiler, işte başvuru yapanlar, işte Aileden iyi eğitim almış, efendim daha ahlaki eğitime, değil mi, kıymet vermiş, kendine bunu katmış kişiler olarak değerlendiriyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Tabii, tabii. Evet. Hı hı.
Ve mesela işte bilgisayar mühendisi arıyoruz ama işte doğaya saygılı, çevresine, küçüğüne, büyüğüne sevgili, saygılı bir bilgisayar mühendisi arıyoruz.
Hı hı. Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Artık buna geri dönüş başlamış anlaşılan sanıyorum, değil mi?
Kesinlikle. Eee, duygusal zekâ, eee, gelecekte duygusal zekâ, ııı, düzeyi yüksek kişiler yönetecek, eee, dünyayı.
Dünyada da yozlaşma var çünkü. Hı hı. Hı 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 hı. Bir de şimdi şirketlerin tabii bu kritik e, kriz dönemleri vardır, değil mi?
Evet.
İşte o kriz dönemlerinde kritik kararlar alabilme yeteneği de ölçülür.
Tabii.
Önemlidir daha doğrusu.
Tabii.
O ölçülmüştür zaten de o anda onu kullanabilme yeteneğini kullanmak çok önemli.
Hı hı.
E, bunu nasıl ispat edebiliriz buna sahip olduğumuzu?
Eee, aslında, ımm, şu anda internette dönen bir video var. O çok ilgimi çekti benim ve, eee, kriz yönetimini ölçebilmek için aldıkları, ııı, pardon başvuruda eee, ki üç personel için, eee, başvuran için İ K uzmanı enteresan bir yöntem uyguluyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte, eee, yangın çıkıyor binada ama şey bunların hepsi bir deneme, mülakatta uygulanıyor, uygulamalı, drama kökenli bir uygulama ve, eee, alarmlar çalıyor.
Hı hı hı.
Eee, hangisinin nasıl bir tepki verdiğini ölçüyorlar.
Güzel.
Bazıları kaçıyor, evet, bazıları hemen, eee, şey, eee, yangında, eee, itfaiyeyle birlikte aynı ekipte çalışmaya başlıyor.
Anlık refleks değil mi? Hı. Hemen organizasyona başlıyor.
İşte o zaman kriz yönetiminde kimlerin gerçekten taşın altına elini koyacaklarını çok güzel ölçüyorlar. Bizim galiba böyle ölçümlere de ihtiyacımız var.
Hmm. Anladım. Her zaman
Başvuran adaylarımız da bu konuda dikkatli olsunlar.
dikkatli olsunlar.
Evet.
Peki efendim, teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.